Merhaba arkadaşlar. Yine haklı çıktık. Yine giden bir hisse senedi 122 TL'den anlık 143 TL'ye hareketlenen hangi hisse senedi? Aygaz'la birlikteyiz. Her yayında Aygaz deyip durdum. Bugün %6 yaptı anlık ekranımda onu görüyorum. Bereketli olsun değerlendirenle. Arkadaşlar biz anlatıcıyız. Size anlatıyoruz. Para kazanın diye anlatıyoruz tabii ki. Ve umarım bizim sayemizde para kazanırsınız, dua edersiniz. Dolayısıyla ucuzun ucuzundaydı biz anlatırken piyasa panikti. Fakat biz paniğin önüne geçtik. Mutluyuz bu yüzden. İnsanların para kaybetmesini önlemek tek amacımızdı. Kazanç sonra geliyor. Beğenirseniz, paylaşırsanız arkadaşlar sevinirim. Aygaz 143'te 122'lerden geldi. Bugün de güzel gidiyor. Direnimiz 154 olarak gözüküyor. Onun üzerinde 180'e kadar daha önce söylediğim gibi potansiyel olarak gözükmekte. Ucuz kalmış bir hisse senedi devam eder mi? Hep birlikte izleyeceğiz ama şu anda güzel bir karınız olduğunu söyleyebilirim. Hemen şöyle bizim anlattığımız yerden %17 yukarıda olduğunu özellikle vurgulamakta fayda görüyorum. Eko'yu takip edin. Eko'nun videolarını beğenin. Sizinleyim arkadaşlar. Canlı yayınlarımla, videolarımla ve dediğim gibi noktasal hedeflerimle. VIP gruba gelirseniz daha iyi sonuçlar elde edersiniz. Dolayısıyla eğitim verdiğimiz VIP grubumuza, özel grubumuza gelmeniz sizin yararınıza olacak. Bunun için özele telefon numaranızı ve isminizi yazmanız yeterli.